Adam şip şap şop. Burnu uzun lü lü lü. Saçları rüzgar vu vu vu. Kaşları keman gıy gıy gıy. Karnı davul güm güm güm. Bize Ha ha ha.
Mikrofonu ağzına tut.
Ceviz adam gitti vah
Güzel tut, dik tut.
Böyle, böyle kardeşim, böyle, böyle. Söyle bakalım. Bekle ama. Lay lay lay.
Fındık adam şip şap Burnu uzun lü lü lü.
Söylesene. Evet.
Saçları rüzgar vu vu vu. Kaşları keman gıy gıy gıy. Karnı davul güm güm güm. Bize güler ha ha ha. Fındık adam gitti vah.
Vah vah.
Şimdi tek başına söyle hadi. Ben başlatıyorum. Sen tek başına mikrofona söyleyeceksin. Tamam mı? Adınız?
Esra.
Soyadın?
Temiz.
Kaç yaşındasın?
Dört.
Şimdiki sıradaki parçayı kime armağan ediyorsun?
Ablama, babama, seni.
Bütün ailene. Mikrofonu ağzına tut. Bütün ailene mi?
Evet.
Büyüyünce ne olmak istersin?
Doktor.
Aferin. Çok başarılı bir doktor olacaksın galiba. Şimdi ayakta şarkımızı söylüyoruz. Ben başlatıyorum, sen devam ediyorsun Efsanur. Ceviz adam.
Şıp şıp şıp.
Sen de söyle.
Burnu uzun lü lü lü.
Takıldığı yerde.
Saçları keman. Hu hu hu.
Kaşları
Keman gıy gıy gıy.
Bize güler
Ha ha ha.
Karnı
Davul güm güm güm.
Ceviz adam.
Gitti.
Vah
Vah vah.